Çocukluğumda yıllarımı verdiğim oyunun filmi çıktı. Minecraft, sayısız bina inşa eder, çeşitli görevleri yapardık. Maden kazar, çiftlik kurar, hayvan besler, köpek sahiplenir ve aklınıza gelebilecek daha pek çok şey yapardık. Hatta bir Hunger Games modu vardı, bilmiyorum hatırlayanlarınız var mı içinizde? Biz bu modu arkadaşlarımla ayıla bayıla oynardık, sandık toplardık, adam keserdik vesaire vesaire. Çocukluğumda güzel anılar bırakan bu oyunun filminin çıktığını öğrendim. Hemen büyük bir heyecanla kız arkadaşımla biletimizi aldık ve doğruca salona girdik. Ama filmi izlerken ikimiz de birbirimize aynen şu şekilde bakıyorduk. Yani evet arkadaşlar, çocukluğumda yıllarımı geçirdiğim ve bende çokça anısı kalan bu oyunun filmi berbattı. Öncelikle film baştan sona çöp değildi. Özellikle biz animasyon grafiklerini çok beğendik. Yani Minecraft'ın havasını yaşatıyordu. Fakat gelin görün ki yaptıkları hikaye ve oynattıkları karakterler açısından aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Bakın ben burada profesyonel oyuncuları falan eleştirecek bir insan değilim. O kişilerin de kötü oyuncular olduklarını kesinlikle düşünmüyorum. Ancak burada oynadıkları oyunculuklar gerçekten komikti. Yani çocuklara hitap eden bir animasyon yapmaya çalışmışlar ama araya bel altı şakaları da koymayı ihmal etmemişler. Ayrıca çocukça deyip geçiştirmeyeceğim. Çünkü ben Disney animasyonlarıyla büyüdüm. 23 yaşında hala da açıp açıp izlerim. Yani bu benim animasyonlardan veya çocuklar için hazırlanan şeylerden nefret ettiğim anlamına gelmiyor. Ancak birincisi, bu nasıl bir Steve abi? Ben hayatımda böyle bir Steve oynamadım. Bakın normalde diğer yorumcular film için Steve'i beğendiklerini ve karakterin gerçekten yansıttığını söylemişler. Ben onlara katılmıyorum. Yani ben oynadığım Minecraft'larda hiç böyle bir Steve oynamadım abi. Ha, eğlenceli yanları yok muydu? Vardı. Baştan sona çok mu kötüydü? Hayır. Fakat ben bu karakteri kendim benimseyemedim. Oynadığım oyunlar içinde aynı şeyi söyleyemeyeceğim. İkincisi Aquaman. Abi sen kendine ne yaptın böyle? Tamam ilginç ve güzel bir tarz olmuş ama onu birden bu karakterde görünce açıkçası şaşırmadım değil yani. Ve üçüncüsü, bu çocuk ve ablası olmamışlar abi. Yani Minecraft filmine yakışmıyorlar. O yüzden bu film için çok da iyi şeyler söyleyemeyeceğim. Bakın iyi de öldür hakkını yeme. Grafikleri çok hoştu. Animasyonlar mükemmeldi. Özellikle de aksiyon sahneleri çok güzeldi. Yani o ghostlara bağlı domuzcukların uçuşları vesaire vesaire ya da Nether'ın ortamı gerçekten güzeldi. Oyunu da güzel yansıtıyordu. Ama eksikleri de yok değildi. Mesela size şunu söyleyeyim. Minecraft'ta Creeper dediğimiz yaratıklar sizi gördükleri anda yanınıza gelirler ve patlarlar. O yaratığın patlaması için illaki onu tokatlamanıza gerek yok. Ama bu filmde gördüğüm kadarıyla Creeper'lar sadece onlara tokat attığınız zaman patlıyor. Sonrasında köylüleri göstermişler. Köylüler açıkçası benim hoşuma gitti. Ancak köylüler bildiğiniz 2 metre abi. Adamların hepsi sulak arazide yetişmiş gibi. Ayrıca filmde sevdiğim detaylardan birisi de bebek zombiler. Yani bebek zombilerin toksikliğini filmde güzel işlemişler. Gerçekten pek çok Minecraft oyuncusunun başının belası bu bebek zombiler. Ama kötü yanlarını söylemek gerekirse senaryo olmamış. Hikaye çok sığ. Yani yıllarımızı verdiğimiz bu oyundan, pek çok anı biriktirdiğimiz bu oyundan, özellikle de benim neslim için söylüyorum, daha fazlasını beklerdim. Ancak filme şöyle bir bakınca mesela o zombi sahneleri, yani gece olduğundaki o yaratıkların ortaya çıkışı falan gerçekten güzeldi. Minecraft'ın o gündüzki huzurlu ortamını ve geceki o kaos ortamını gerçekten güzel yansıtmışlar. Bak bu konuda bir şey söyleyemeyeceğim. Ancak dediğim gibi senaryo ve hikaye olmamış. Filme gittiğimizde pişman mıyız? Yani pişmanız diyemem. Ancak öyle oturup da sinemada izlenecek bir film de değil. Oturun evinizde izleyin bence. Onun dışında söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Adios.